Emlak Konut GYO'da 2025 temettüsünü açıkladı. Emlak Konut GYO 2023 12 ayda 5 milyar 882 milyon zarar etmişti. Bunun neticesinde de 2024 yılında temettü ödememişti ki düzenli temettü ödeyen bir hisse Emlak Konut GYO 2024 12 ayda ise 5 milyar 882 milyon zarardan 13 milyar 197 milyon kâra geçti. Ciddi bir zarardan çok ciddi bir karlılığa geçmiş oldu Emlak Konut GYO. Dediğim gibi düzenli ödüyordu. 2024'te ciddi bir zararın neticesinde temettü ödemedi. Emlak Konut GYO son bir haftada hareketlendi. %7.43'lük değer kazancı var hisse fiyatında. Son bir ayda %8.56 değer kazandı. 2025'in tamamında 1 Ocak 2025'ten günümüze kadar %13.58 değer kazandı. Son 6 ayda %23.56 değer kazandı. Son bir ayda, son bir yılda özür diliyorum, %40'lık bir değer artışı var hissede. 5 yılda ise %1071 gibi oldukça iyi bir değer artışı var hisse fiyatında. Şimdi gelin birlikte 2025 temettüsüne bakalım. Emlak Konut GYO 16 Haziran tarihli hisse başına net 40 kuruşluk ödeme gerçekleştirecek. Son işlem fiyatına göre temettü verim oranı %2.58. %2.58 fena değil, düzenli ödüyorsa eğer bir şirket temettüyü düzenli ödüyorsa %2'nin üzerinde iyidir. Genellikle de en son mesela 2022'de 3.53, 2023'te %3.28 temettü verim oranlarıyla vermişti. Muhtemelen bir önceki seneki zararını kapatmak üzere kullandığı karlılığının bir kısmını ve bir kısmıyla da temettü ödüyor. 16 Haziran tarihli hisse başına 40 kuruşluk ödeme gerçekleştirecek Emlak Konut GYO temettü verim oranı da son işlem fiyatına göre %2.58 civarında. Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yatırımcılarına hayırlı olsun.